Aşk kuşkusun galiba. Herkese merhaba. İlk çektiğim videoyu hala yayınlamadım. Yani on üç Nisan'da falan çektim. Bugün yirmi beş Nisan. Hala yayınlamaya çalışıyorum ama yayınlayamıyorum. Şimdi okuldan döndüm. onuncu sınıfın sonuna geldik artık. Daha anca başlayabiliyorum ama biraz bu başlığı ne yapacağım bilmiyorum ama Y K S günlüğü tarzı bir şey olacak ama aynı zamanda akşam rutini gibi de olacak. Çünkü her zaman okuldan dönünce çekeceğim. Ben hafta sonu çekmeyeceğim. O şekilde şimdi duşa giriyorum. Ondan sonra çıkınca geri gelirim zaten. Şimdi yemek yiyeceğim. Ispanak ve sulu köfte. Fakat ondan önce dedim ki yani bu filmsbyamo hesabımı bilgisayarımda da açayım ki arkada yüklensin. Çünkü uygulamada olmayınca yüklenmiyor. Ee, onu yaparken aynı zamanda bir maillerimi de kontrol edeyim dedim ve kabul almışım. Ben zaten <laughs> kabul alacağımı bekliyordum. Ama yine de sevindim yani. Çünkü yine olmama olasılığı vardı ama düşüktü. Tekrardan merhaba. Yemeğimi yedim. Ondan sonra da bir yarım saat falan Modern Family izledim. Şu anda saat yedi ve ilk olarak masamı toparlamakla başlayacağım. Masam bir tık dağınık. Yani her şey karma karışık. Çünkü dün Antalya'dan döndük. Onun için ya dün de geç döndük. Gelir gelmez uyudum. O yüzden çok toparlayamadım. Öyle şimdi mas- masamı toparlayacağım. Evet, şimdi masamı toparladım. İlk olarak bir tane liste çıkarmak istiyorum. Bugün ne yapacağım hakkında ki öyle tikleyeyim falan daha kolay olsun. Bir tane post-it aldım. Böyle. Bu post-it'i de Koç'tan almıştım. Şimdi yine gidince alırım. Şimdi önüme ajandamı da aldım. Bakacağım aldığım notlarda yapılacak olan şeylere. Şu anda ajandada olan böyle yapmam gereken bir şey yok. Sadece felsefeden ödev var. Onda felsefe kitabını yanıma almayı unuttum. Zaten o felsefe ödevi de iki hafta sonraya. Ama yine de yapıp aradan çıkartayım diye demiştim. Şimdi ilk ben dün okula gitmedim. Dediğim gibi yoldaydım. Onun için dün işlenilen fizik dersine çalışacağım. Çünkü bugünkü işlediğimiz konuda dünkü konular önemliymiş. Yani dünkü konuları bilmezsen çok anlayamıyormuşsun. Ki yani biraz da öyle oldu. Onun için bir fizik tekrarı yapacağım dünkü konudan. Ondan sonra matematik ödevi var. Matematik ödevi yine sekiz Mayıs'a, yani iki hafta sonraya. Ama yine de yavaş yavaş başlayacağım çünkü bayağı bir var, bir kırk elli sayfa falan. Onun bir ilk yirmi sayfasını yapsam ya da yapabildiğim kadarını yapsam yeter. Ondan sonra e, şey yapacağım.
Dün falan da yapacaktım. Böyle T Y T konularını bir yere yazacağım ve işte yapınca tikleyeceğim. Konu anlatımını bitirince tikleyeceğim, o konunun şeyi bitince tikleyeceğim. Onun olduğu böyle bir tane kağıt gibi bir şey çıkaracağım. Sonra onu tabloya asacağım, buradaki panoya asacağım. Son olarak da bu çok böyle yapılacak bir şey olarak değil de kalemliğimi mi değiştirsem diyorum. Yani ben bu kalemliği Yoyoso'dan almıştım şeyde, Vialent'te. yedinci sınıfta ya da altıncı sınıfta falan almıştım. yediydi galiba. O zamandan beri kullanıyorum. Yani şey bir kalemlik değil, kötü bir kalemlik değil. İşlevi var yani. Ama bunun burasını koparmışlardı. O yüzden buraya taş taktım falan. Buralarda da biraz soyulmalar var. Ama yani hala durumu iyi. Ama sıkıldım biraz. O yüzden değiştiririm belki. İlk kalemlik değiştirmeyle başlayacağım ki böyle eğlenceli bir şeyle başlayayım. Biraz daha motive olayım. Bu olabilir belki. Sonra sıkılıp geri değiştirebilirim bu. Na. Ama şimdilik bunu kullanacağım. Full uydum ha. Pembe çizgili, pembe çizgili, pembe. Aşk kuşkusun galiba. Şimdi fizik tekrarıyla başlayacağım. Ondan sonra büyük ihtimalle matematik ödevini yaparım. Sonra T Y T konularını yazarım. Bir de neredeyse unutuyordum. Ee, dün sipariş aldım gardıroptan. Ee, onu da bugün paketlemem lazım ki yarın kargoya verebileyim. Şimdi doğru konuşmak gerekirse ben saçlarımın böyle önden gelmesinden nefret ediyorum. Yani hoş mu duruyor? Evet. Ama yani şey yapamıyorum, ne o? Çok rahatsız edici. Mumu yaktım sonunda. Böyle. <laughs> Rio'da konuk misafir. O kadar tatlı bir çocuk ki. Şu anda bana side eye atıyor. Şimdi fiziğe çalışmamı bitirdim. Zaten bugün işlediğimiz konunun neredeyse tıpatıp aynısıydı. O yüzden çok uzun sürmedi. Şimdi matematik ödevine başlayacağım. Şimdi matematikte bugün yapacağım kısmı bitirdim. Şimdi ise şu T Y T konular kısmı şeyini yazacağım. Bu arada kullandığımız kitap bu çap matematik. Şu anda saat dokuz, yani iki saattir masada oturuyorum. Çok da değil aslında. Bu T Y T tablosunu yaparken de aynı zamanda Modern Family izleyeceğim. Tekrardan merhaba. Saat şu anda on buçuk ve ben şu T Y T konularını yazmada sadece üç konuyu yazabildim. T Y T matematik, geometri, bir de Türkçeyi yazdım. Şimdi de son dakikayı bırakmamak için bu, e, siparişimi paketleyeceğim. Aynı zamanda yine Modern Family izlerken. Şu anda saat on bir. Ben tamamen paketlemeyi bitirdim şeyi.
Bu şekilde. Yarın da kargolayacağım. Ya bugünlük bu kadar, büyük ihtimalle bir aşağı ineceğim. Belki bir şeyler atıştırırım çünkü yani uyuyacağım biliyorum ama midem o kadar bulanıyor ki açlıktan. Şimdilik görüşürüz. Merhaba. Bugün yirmi altı Nisan Çarşamba günü. Dün söylemeyi unutmuşum. Dün yirmi beş Nisan Salı'ydı. Saatim ötüp duruyor. Daha demin Migros'a gittim işte kahvaltı falan için gerekecek şeyleri almaya. Şimdi öyle makyajımı çıkaracağım, sonra geleceğim. Çünkü Trendyol'dan kargo siparişi vermiştim. Galiba o gelmiş. Onu da çekeceğim. Şimdi yemek yiyeceğim yine Modern Family izlerken. Kargom da yeni geldi ama yemek yedikten sonra açacağım. Merhaba tekrardan. Kargom geldi. Şimdi açacağım. Bu Karekök'ün Geometri Sıfır kitabını aldım. Çünkü bizim matematik hocamız bize bunu önerdi. Yani geometriyi tamamen temelini atmak için falan bu kitabı önerdi ve sınıftan da birkaç kişi almış. Onun için alayım dedim. Çünkü geometriyi bildiğimi zannederdim. Yani iyi yapabildiğimi zannederdim ama bu onuncu sınıf geometrisini nedense neredeyse hiç yapamıyorum. Onun için bunu aldım. Yani dokuzda ortaokulda falan bayağı yapıyordum ama bu sene yapamıyorum. Onun için bu kitabı aldım. Normalde başka kargolarım da var ama onun teslimat tarihini ya yirmi sekiz ya yirmi dokuz Nisan diyor. Yani ya cuma ya cumartesi günü. Benim bu videoyu çekmemin amacı aslında o kargolardı. Yani o kargolardaki gelen şeylerle bu çekecektim Y K S günlüğünü ama Y K S günlüğünden daha çok ders çalışma günlüğü gibi oldu ama eğer video çok uzun olmazsa sonraki hafta da çekerim. iki hafta boyunca. Çünkü sonraki hafta tam doğru düzgün çalışmaya başlarım. Bugün bu kitaptan çözmeye çalışacağım ama bugün çözemesem bile yarın net çözerim. Öyle şimdi bir yarım saat daha dizi izleyeceğim. Ondan sonra ders çalışmaya başlayacağım. Yarım saat fazla dizi izlemektense şuna karar verdim. Bu arada şu beyazlıklar sivilce kremi. Zaten bu T Y T defterini bitiremedim bildiğiniz kadarıyla. Şimdi, e, yine Modern Family izlerken bu defteri bitirmeye çalışacağım. Şu anlık sadece edebiyat, matematik bir de geometriyi yaptım. Yani bugün bitirmeye çalışacağım ama bitmezse de en azından bütün fen derslerini yazacağım. Saat şu anda yedi buçuk ve ben bu T Y T defterini yazmada fenin hepsini yazdım. Sadece tarih, coğrafya kaldı ve varsa din ve felsefe. Diğer kargonun cuma günü falan gibi gelmesini bekliyordum ama yani bugün geldi diğer kargoda. Şansıma. Bu bayağı bir ağır. Bilmiyorum ya bu kadar ağır. Yani normalde birkaç sayfalık bir şey ama Bakıyorum hemen. Tek tek çıkartıyorum. İlk olarak deneme takımı var. Kitap çıktı içinden. Kitap çıkacağını düşünmemiştim. dört tane T Y T var. yedi tanesi de T Y T'ye göre anladığım kadarıyla. Ama bayağı bir kalın yani. Sonra bu Limit'in e, yaprak testleri var. Bu bütün işte derslerin tek tek yaprak testleri ve yanağım kıpkırmızı, bakar mısınız? Sonra en önemlilerinden bence bu e, T Y T konuları gibi bir şey yani. Benim beklediğim buydu aslında çünkü bunlara göre çalışacağım T Y T'ye. Yani video falan da izleyeceğim tabii ki de. Yani benim aslında aklıma ilk şey gelmişti. Geçen seneki ve bu seneki okul kitaplarından çalışırım diye gelmişti de her dersin böyle ince ince fasikülleri mi denir böyle. Şimdi hepsini tek tek açıp bakacağım. İlk bu bomba test mi, bomba bilmem ne. Bomba notlar. Onu açıyorum. Omba yayınlarının bunu illa eğer T Y T, Y K S çalışıyorsanız TikTok'ta görmüşsünüzdür. Bu tarih olanı. otuz sayfa. İçi de şu şekilde. Sonra matematik var. Matematikte otuz iki sayfa. Bunun içi bu şekilde. Sonra felsefe ve din var beraber. Bu da otuz sayfa. Bunun içi de böyle. Sonra bu fizik galiba. Evet. Şöyle. Sonra kimya var. Kimya da otuz sayfa. Dior J'adore parfümü <laughs> koymuşlar. Bunun içi de bu şekilde. Sonra Türkçe var. Türkçe yirmi sekiz sayfa ama böyle son sayfasında böyle bir tablo, bir de yazımı karıştırılan, böyle yazım yanlışı yapılan sözcükler var. Bunun içi de bu şekilde. Sonra biyoloji var. Biyoloji de otuz iki sayfa. Bu da biyolojinin içi. Son olarak coğrafya var. Bu da otuz iki sayfa. Bunun da içi bu şekilde. Sonra bu Limit'in test kopar, test kopar, çek kopar yaprak testleri var. Bunlar yine tek tek şey yapılmış, sarılmış bu şekilde. Yani kullanmadıkça açmam büyük ihtimalle. Şimdi hızlıca göstereyim. Türkçe, tarih, coğrafya, kimya, fizik, biyoloji, matematik ve geometri. Ben böyle matematik ve geometriyi ayırınca daha çok seviyorum. Yani ne kadar şu anda öyle görmesek de seneye öyle görecekmişiz. Yani böyle daha net çalışıyorum. Matematiğin içine geometri olunca pek sevmiyorum. Son olarak bu test kitabı. Ben bunu da böyle yaprak test tarzı bir şey zannediyorum ama test kitabıymış. Bu şekilde <laughs> bayağı ağır. Bakacağım kaç sayfa.
Ha, bu şey otuz yedi sayfa diyor da içinde denemeler olduğu için içinde yedi artı dört toplam on bir tane deneme var anladığım kadarıyla. Evet. Yani bu şekilde ben L G S döneminde hiç deneme çözmedim. Ki büyük ihtimalle çözmem gerekiyordu ama o yüzden o kadar yüksek not alamadım. yüzde sekizlik dilim, dilime girmiştim L G S'de. Ama bu şekilde bu deneme çözmek tabii ki daha çok arttıracak netlerimi. Bunu biliyorum, o yüzden çözmem lazım. Öyle. Şimdi bu, e, T Y T defterinin diğerlerini de bitireyim. Ondan sonra yine sizinle bir tane böyle bugün yapmam gereken böyle birkaç bir şey yazacağım. Onun doluluk oranına göre geometri çözeceğim. Bugün büyük ihtimalle bu T Y T çalışmasına başlayamam. Ona göre geometri çözerim. Saat şu anda sekiz buçuk ve ben tamamen T Y T konularını yazmayı bitirdim. Size şöyle hızlıca göstereyim. Detaylı isterseniz de atabilirim. Böyle fizik, kimya, biyoloji, tarih ve coğrafya. Şimdi hızlıca bir tane böyle yapılacaklar listesi gibi bir şey çıkaracağım. İlk bir şu listeyi düzelteceğim. Şimdi fizik tekrarı yaptım, o yüzden onu tik atıyorum. Matematik çapı tamamen bitirmedim. T Y T konularını yazdım. Gardırop paketledim. Bir matematik çap yapacağım. Şimdi buna ekleyeceğim şeyleri de ekleyeceğim. Evet, bir felsefe soru bankasını ekledim. İlk onu yapacağım. Sonra bir de geometriden test ekledim. Felsefeyi bitirdim. Şimdi matematiğe geçiyorum. Şimdi matematik ödevinde bugünkü yapacağım kısmı bitirdim. Saat dokuz çeyrek geçiyor falan gibi bir şey olması lazım. Bundan çok değil. Bir iki test çözeceğim, sonra bırakacağım. Şimdi bundan ben, e, dört sayfa çözdüm. Test test sanıyordum ama böyle şeymiş hepsi. Yani böyle olması daha iyi aslında da. O şekilde şu an saat dokuz buçuk. Bugün büyük ihtimalle daha çok bir şey yapmam. Yarın görüşürüz. Tekrardan merhaba. Bugün Perşembe günü ve yirmi yedi Nisan galiba. Bugün ekstradan hoca sürpriz matematik quiz'i yaptı. Yani güzel geçti. on soruydu. Yani iki tanesini salladım. İkisi de tuttu. Eğer işleme değil direkt sonuca bakarsa onda on yapabilirim. İnşallah. Öyle şimdi duşa giriyorum. Çıkınca yine görüşürüz. Şimdi herkese merhaba. Ben duştan çıktım, yemeğimi yedim falan filan ama çekmeyi unuttum. Şu anda saat yedi ve ders çalışmaya başlayacağım. Bugün çalışırken Pomodoro tekniğiyle çalışayım diyorum. Çünkü ödevden daha çok ders çalışacağım. Bugün Pomodoro olarak da kırk beş on beş kullanacağım. Çünkü yirmi beş beş bayağı çabuk biter diye düşünüyorum. O yüzden Bu kırk beş on beşlerden bir tanesini seçeceğim. Şu ikisinden biri olabilir aslında. Ayrıca bugün böyle yapmam gerekenleri bu post-it'e yazmaktansa şu deftere yazacağım. Çünkü ben bu defteri ya masamda duruyor kaç yıldır. L G S'de kullanıyordum böyle şeyleri yazmak için. Soruları, hedeflerimi falan filan, imza falan da atıyordum. Onun için şimdi bunu Y K S için kullanacağım. iki bin yirmi bir Mart falan diyor yani. Mart'tan sonra çalışmayı <laughs> bıraktım değil de buna yazmadım yani. Şimdi hem oradaki birkaç taneyi buraya geçirip hem de bugün yapmam gerekenleri yazıp geliyorum. Şimdi normalde bugün T Y T matematik çalışacaktım. Yani aklımda öyle planlamıştım ama dün de matematik yaptım. Yani ne bileyim bugün matematik quiz'i falan da olduk. Yani bu iki günlük matematik biraz yeter dedim. O yüzden bugün T Y T Türkçe çalışacağım. Sözcük anlam çalışacağım. Aynı zamanda bir kırk soru daha çözmeyi planlıyorum. Paragraftan da yirmi soru çözeceğim. Bir de matematik ödevinden işte her gün planladığım soru sayısını, sayfaları çözeceğim. İlk olarak masayı toparlamakla başlayacağım. Çünkü yani bir sürü kitap var ve kullanacaklarım kalacak, kullanmayacak, kullanmayacaklarımı dolaba koyacağım. Ve yani Black hani burada ne yapıyor gerçekten? Yani şimdi başlıyorum ve o iki videodan başka bir tane video çe-, seçtim. Çünkü ikisinin de arkasında müzik vardı ve ben müzik olunca çok iyi odaklanamıyorum. O yüzden böyle no müzik olan bir tane buldum. Yine kırk beş on beş. Onunla çalışacağım. Şimdi matematiği bitirdim. Yani tam otuz sekiz soru çözdüm. Pomodoro'nun bitmesine yaklaşık iki dakika kaldı ama yani iki dakikada artık fazladan mola veririm. Şimdi süre yine başladı. T Y T Türkçe çalışacağım. Merhaba, kısa bir giriş yapayım dedim araya. Şu anda ikinci aradayım. Yani bir son kırk beş dakika kaldı galiba bu üç saatlik. Sözcükte anlam çalıştım, aynı zamanda deyimler ve atasözü de çalıştım galiba, o da onun içinde ama ben konular yazarken farklı bir şekilde yazmıştım. O yüzden ikisini de aynı anda çalıştığım ve bitireceğim için ikisini de tikleyeceğim. Şimdi e, video izledim Rüştü Hoca'dan. Sonra e, T Y T bu notlarında çalıştım. Şimdi de bu aldığım limit test kopar, hep test kopar diyorum. Çek kopar Testini çözüyorum. İlk testi çözdüm. Şu an ikincideyim ve mola oldu. Daha bir iki test falan da paragraf çözmem lazım ama çok yoruldum. Yani saat daha dokuz galiba aynen ama ne bileyim. Yoruldum yani. Alışacağım yavaş yavaş daha ilk hafta. Aynı zamanda da bu tatlı kaptan çay içiyorum. Çok tatlı değil mi? Annem almıştı böyle üç setini. Nereden hiçbir fikrim yok. Madame Coco'danmış. Bu Ralph Lauren'in kazandaki ayılara benziyor. Biraz geometri mi çözsem ya? Bu arada yarın sosyal agis var, yani tarih, coğrafya, felsefenin. Ama onun hakkında hiçbir çalışma yapmıyorum yani. <laughs> Hiç ilgilenmiyorum sosyalle. Pek bir ilgi alanım değil. Onun için şu an belki bir geometri çözebilirim. Bilmiyorum, bir soru sayısına bakacağım. Eğer altmışın altındaysa biraz da geometri çözeceğim. Şu anda saat ona çeyrek var. Bugün bitiriyorum. Tekrardan merhaba. Bugün cuma günü yirmi sekiz Nisan olması lazım. Makyajımı çıkaracağım. Üstüm zaten e, kayarkenki giyeceğim şekilde gitmiştim bugün okula. Makyajımı çıkaracağım. Bir de küçük bir çanta hazırlayacağım. Yani büyük kıyafetlerimin olduğu çantayı dün babama verdim de bugün böyle küçük bir el çantası hazırlayacağım sadece. Sonra çıkacağım. Herkese merhaba yeniden. Bugün dört <laughs> Mayıs. Ben editlemeyi yeni bitirdim. Fark ettiyseniz video bayağı bir uzun oldu. O yüzden ikinci haftayı çekemedim. Yani çekmedim. Ve birkaç tane bir şey de söylemek istiyorum videoda söyleyemediğim. Quiz'den onda on yaptım. Ve sınıfta yapan iki kişi falan var galiba. Biri de benim. O şekilde videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka istediğiniz tarz bir, bir video varsa söylemeyi unutmayın yorumlarda veya genel olarak yorum atmayı unutmayın. Çünkü yorumları okumayı çok seviyorum. Video atmanın en eğlenceli kısmı bence zaten orası. Başka bir videoda görüşürüz.